C B S D S S S Bana ası
Lü lü lü.
Sa D D D S
Vu vu vu.
G S D M
Gıy gıy gıy.
Damı damı
Güm güm güm.
B S D R
Ha ha ha.
C B S D T.
Va va va. Süpersin. Çak. Bakkal amca, bakkal amca.
Ne var?
Unun var mı?
Var var.
Şekerin var mı?
Var var.
Yağın var mı?
Var var.
Ne duruyorsun?
Ne yapıyorsun?
Helva yapsana, helva yapsana, helva yapsana, vay vay helva yapsana.
Bakın ne arabada.
Ne var?
Bu banana.
Var var.
Araba banana.
Var var.
Bu banana.
Var var.
Ne ne
Ne yapayım?
Hey bana sana.
Helva yapsana, helva yapsana, vay vay helva yapsana.
Hey bana sana. Açın aca, açın aca.
Ne var?
Bu banana.
Var var.
Bu banana.
<laughs> Var var.
Açın nene.
Var var.
Nene açı.
Ne yapayım?
Hey bana sana. Hey bana sana.
Ray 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 ray. Ray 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 ray.